Elveda bir defterimin son sayfası. Sana elveda. Bak, koparıyorum bugün senin son sayfanı. İşte kopardım bile. Ne de kolaymış koparmak. Koparırken çıkardığın ses içimi cız etti. Bir an ürperdim ama yine de kopardım gitti işte. İçimden bir parça da koptu sanki. Hani günlerce örgü örenlerin ördüğü gibi içime ördüğüm bağlar var ya, işte o bağların bazılarını kopardım bugün. Sırtımda olmayan, içimde olan yükleri azalttım bugün. Acı çekme pahasına da olsa. Hafifledim bir an, içimdeki düşüncelerin yükü gidince. Rahatladım birden, sanki bir boşlukta uçar gibi. Bir tüyün rüzgarda uçması kadar özgürlüğü hissettim içimde. Niye aylarca kendime işkence çektirdim? Bu kadar kolaydı da ben neden kendime eziyet ettim zihnimde? Söyle düşünceli, düşüncesiz beynim. İyiyi, kötüyü tartan beynim. Bunu neden tartamadın? Uyuttun, narkozda uyutur gibi. Sevgi defterime süslü sözcükleri yazdırıp kandırdın beni. Hani bazen peşinde koşarsın, gözünde büyüttüğün şeylerin, günler, aylar, yıllarca. Sonra ardına dönüp baktığında bir arpa boyu yol gitmişsin. O zaman neden kendini hırpalıyor, yıpratıyorsun diye niye kendine sormuyorsun? Hemen aklınıza gelmesin. Çok sevdiği bir yiyeceği bağlarsın, hayvancağız çubuğun ucundakini yakalamak için koştukça koşar ama nafile yakalayamaz. Çünkü ona paralel çubukta hareket etmektedir. Sonunda pes eder hayvancağız. Bu sefer de adam getirir, o yiyeceği önüne atar. Hayvan bir yiyeceğe, bir adama bakar. Hangisini yesem acaba der gibi. Gerçek hayatta da her şey oyun gibi oyunlarla, medcezir gibi gidiş gelişlerle yaşanır gider. Ta ki biri bu oyundan sıkılıncaya, bıkıncaya kadar ve o an ip birden kopar. İçindeki bağlardan biri sökülür. Çünkü karşılıklı güven yoktur. Karşılıklı saygı yoktur. Art niyetli davranışlar vardır. Ve gün gün erir gider farkında olmadan. Duygular körelir, sevgiler doğduğu gibi ölür.
Sanmayın sevgiler ölümsüzdür. Bir sevgi doğar, büyür, gelişir ve yaşar. Yaşattığın sürece. Sevgiyi beslemezsen doğduğu gibi ölür. Bazen yavaş yavaş, bazen de intihar gibi, keskin bir bıçak darbesi gibi, kangrene dönmüş bir yer gibi. Kesip atıverirsin. Tabii keserken yüreğinden de o parçanın acıları yüzüne vurur. İçinde büyüttüğün aşk acısı seni derinden yıkar bir süre. Sonra her şeyi zaman içine bırakırsın. Bazen yeni bir sevgi doğar ve yeniden başlarsın o dönencenin içinde dönmeye. Geçmişten ders almadan dalıp gidersin yeni hayalinin peşine. Ta ki aynı sayfaya gelip uyanınca aklın başına gelir. Ama iş işten geçmiştir. Yine içinde bir derin yara kalmıştır. Ve artık yeryüzünde gerçek aşkların olmadığına inanırsın. Sevgi vardır içinde ama ölümsüz aşk yoktur. Sadece olduğuna inanan beyinler vardır. Onlar da olmadığını anladığı an içte bir deprem yaşar. Bazen artçı şoklarla kendine gelir. Bazen de öldürücü şekilde yıkıp gider yaşayanı. Bugün artık uyanma zamanı. Sabah oldu. Gecenin o ışıklı, aldatıcı, kandırıcı sahte anı yok. Güneş doğmuş ve gerçekler bütün çıplaklığıyla karşında. Gizli ve saklı hiçbir şey kalmamış. Yeni bir defterle, yeni bir sayfaya ve yeni bir güne merhaba deme zamanıdır yaşanan. Bugün ayların verdiği yorgunluğun bedeli olacak belki de. Belki de kapalı bir gözün açılması. Adı ne olursa olsun yaşananın bir kararın yaşama uygulanmasıdır hissedilen. Duygusallığın verdiği yıkımlara bir son deme zamanıdır şu an yaşanan. Bazen öyle bir an gelir ki içimizden şu sözcükler sıralanır, dizilir satır aralarına, akıp gelen bir su gibi. Elveda, son sayfamın son tümcesi ve son noktası. Elveda, elveda, elveda.